Herkese merhaba. Biz böyle kete videosuyla açtık. Anneme geldik. Abimler geldi. İki abim de burada. Büyük abim Akçay'dan geldi. Ondan sonra gelinimize rica ettik bize kete yapar mısın diye. O da böyle kocaman 2 kilo un mu var? 2 kilo unla 2,5 paket margarin, bir tane maya, böyle iyi bir yoğurmayla hem biz de görmüş oluyoruz Erzincan ketesi. Hem içli oluyormuş hem de içsiz oluyor. Ben içsiz seviyorum. Ama içli de olacak, içsiz de olacak. Böyle gelinimize kete yaptırıyoruz. Pişince yine gösteririz. Dediğim gibi 2 kilo un, 2,5 paket tereyağı, margarin yani. Bir paket yaş maya. Yenge başka ne giriyordu? Süt. Ha, 1 kilo süt. Su hiç yok içinde. 1 kilo sütle yoğruluyor. Daha sonra sanırım üstü için yumurta. İçine girmedi yumurta. İçinde yok. Aşamalarını ben yine çekerim sizlere. Şimdi yoğurma işlemini bitirdik. Yağlı kağıtla üzerini kapattık. Sonra da böyle beyaz şeylerle yine sofra beziyle falan kapatıp mayalandıracağız. Mayalandırdıktan sonra da aşamalarını yine çekeceğim ben. Şimdi ketemizi bekletiyoruz mayalanması için. Üstünde böyle örtük, göstereyim size. Şöyle örtülü mayalanıyor. Burada da içli kete olacak işte bazıları. Onun için yağla un kavruluyor. İçi hazırlanıyor. İlaçlarını aldın mı aşkım? Hı? İçtin. İhmal etmiyorsun.
Yok yok.
Ha, tamam. Mutlu musun?
Mutluyum.
Çocukların yanında, gelinlerin yanında.
Çocuklarım hep, Hep yanımda.
Evet. Güzel, şimdi kete yapılacak, çay yapılacak.
Ha, Ha.
Değil mi? Sen de bir kete yapsaydın da yeseydik.
Ben bilmiyorum kete ama.
<laughs>
Ben kete naneyim.
Nasıl ne anlayayım ya? Peki babko biliyor musun?
He?
Babiko biliyor musun?
Tatlı biliyorum o kete.
Ha, keteyi bilmiyorsun. Olsun, canın sağ olsun. <laughs> Biz yaparız, sen yersin. İşte mayalanmış.
Karısı yapıyor. Karısı.
Kocaman şöyle göstereyim. Bayağı bir maya tutmuş. Oo,
5 tane yiyorum bundan.
çok güzel olmuş. Bakın içi de burada kavruldu. Unla yağ kavruldu.
Öyle gidiyor, öyle diyor.
Bu da. Şimdi çekerim ben yine zaten size.
Bir kiran kaç lira?
Şimdi içli şekliyle böyle içli olanları şöyle gösterelim. Bir tane daha gösterelim.
İçsiz de yapacağız. Evet, ben de içsiz seviyorum.
Anne, bunun ne işi var burada sorması ayıp.
Şöyle bir gösterelim içliği.
Bunu atsana. Nerede poşet?
Tertemiz yaprakçım o.
Hayır, baksana. Ne tertemiz, ıslak.
Hayır, şey temiz. Demek ki ıslak bir şey yaptı, koydu oraya. Şimdi içsizini yapıyoruz. İçsizi de göstereceğiz size. Bu böyle iç koymuyorsunuz.
Sen ne yapacaksın? Boş ver.
Normal. Şöyle bürümcük bürümcük. Hı. Evet.
Örümcek mi?
Aha. Ondan sonra böyle elimizle böyle düzleştiriyoruz. İnceltme yapıyoruz. Üstüne yumurta süreceğiz. Yağ karıştırıyor muyuz yumurtaya tekrar? Ha, yok, sadece yumurta süreceğiz. Fırına vereceğiz 200 derecede. Fırında pişecek. Ne? Niye orada oturuyorsun sen?
Öyle oturuyorum.
Ama tersten oturmuşsun. Bugün şeklini değiştirmişsin. He?
Öyle daha güzel.
He. Birazdan keteler de pişecek.
Yenge yanı diyor sanki.
Kete pişti yiyorum.
Tamam, yersin. Ay çekemiyorum şimdi burada aslında abimler de var, gelinler de var. Onlar belki görünmek istemezler diye annemi çekiyorum sadece. Birazdan da pişmiş halini göstereceğim. Yapmak isterseniz diye.
Kete Ağustos pişirsin.
Evet, Erzincan ketesi efendim. İçli ve içsiz şekilde. Evet, sıcak. Evet. İşte böyle bir şey. Bunlar içli olanlar, bunlar içsiz olanlar. Yapacakları afiyet olsun. Gel bakalım otur. Günü bitirdik vallahi.
He.
Günü de bitirdik. Akşam saat 7.30 oldu.
He.
Artık gittiler bizimkiler de, abimler.
Yarın gidiyorlar, yarın gidiyor.
Aha, yarın gidiyorlar. Ondan sonra yani şimdi dışarı çıktılar. Böyle biz de toparlandık. Buraları ben de birazdan çıkacağım artık. Onları dediğim gibi çekmedim. Ondan sonra ketemizi yedik, çaylarımızı içtik. Güzel sohbetler ettik, muhabbetler ettik. Bizden bu kadar. Böyle kısa kete vlog gibi oldu böyle aslında. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar, Allah'a emanet olun. Kendine iyi bakın. Siz de kendine iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen.